Baba saat kaç oldu? Nerede bu?
Merhaba birader.
Merhaba. İş başvurusu mu?
Aynen, iş başvurusu. Senin de mi?
Aynen. Bekliyoruz bakalım, 20 dakika oldu hala. Evrakları hazırladık. Ama hala bir cacık yok.
Saat var mı ya?
Saat var hocam. Şimdi ben bu ne yapabilir bana? Neyin peşindesin?
Oğlum bu çalışmıyor mu lan?
Evet gençler. Siz şimdi soruyorsunuz. Biz neredeyiz? Niye kaçırıldık? Hepinizi kaçırmamızı isteyen birisi oldu. Bunun da belli başlı sebepleri var. Burası Şükret Game. Halinize şükretmediğiniz için sizi kaçırdık. Size şimdi ben söyleyeyim sizi neden kaçırdık. Mesela senle başlayalım. Vud Volkan, seni arkadaşım Furkan F'ye kaçırmamızı istedi. Dedi ki çok gereksiz şeylere çok gereksiz paralar harcıyor. Gidiyor saçma sapan arabalara saçma sapan paralar veriyor. Gidiyor kumara düşüyor. Öyle böyle. Dedi ki bu gereksizi alın kaçırın, haline şükredecek hale getirin. Bir güzel de ezin, aç bırakın. Kazanırsa, hak ettiyse parayı da alsın dönsün. Yoksa gebersin gitsin dedi. Yapacak bir şey yok artık, katlanacaksın başına gelen.
Ben Camuşullah. Şükret Game'in korkulu rüyası. Ben kim miyim? Ben Furkan. Volkan'ın kaçırılmasına ben sebep oldum. Aynı zamanda yetmedi. Bir de gönüllü oldum. Hem dövdüm hem güldüm. İçimden. Göremediniz. Volkan'ın neden kaçırılmasını istedim? Çünkü çok fazla para harcıyordu. Haline hiç şükrettiğini duymadım. Kumar oynuyor. Güzel paralar kazanıyor. 1,5 gün sonra para yok. Volkan arabalara çok para harcıyor. Yok hoparlör değiştireceğim. Yok arabayı değiştireceğim. Yok Varex takacağım. Varex neyse. Gelecek 3 gün sizin burnunuzdan getireceğim. Furkan olarak değil. Camışullah olarak. Benim adım Camışullah. Babamın adı Nurullah. Dedemin adı Hayrullah. Bir de eniştem var. Onu s**tir et.
Furkan'ın ben koyayım. Sizi nereden buldu?
Küfür etme lan. Küfür etme. Kalk otur. Sen Mert Demir, seni Sümeyye adındaki bir arkadaşın kaçırmamızı istedi. Dedi ki gidiyor saçma sapan kişilere saçma sapan hediyeler atıyor. Kız arkadaşının haberi olmadan başka yerlere girip hediyeler atıyor. Kızlara yürüyor ama kız arkadaşının haberi yok. Kız arkadaşın da burada bugün hesap günü. 3 gün boyunca başına gelenleri çekeceksin. Sümeyye seni bu hale düşürdü.
Bu Mert Demir var ya, bu Mert Demir. Gidiyor karı kıza atıyor paracıkları, hediyeleri. Ah mis. Ama tabii bunun akıllanması gerekiyor.
Hazır Mert'i almışken Melis'i de alın. Melis de çünkü habire Mert'e bir şeyler geçirip duruyor. Habire çarçur ediyor paralarını. Çatır çatır yiyor. Bir yere birikim de yapamıyorlar. Ondan dolayı o da akıllansın. İkisini birden alın götürün.
Her akşam bir sabahı vardır.
Sen şimdi seni kaçıran arkadaşına yalancı mı diyorsun?
Yalan konuşuyor.
İnanmıyor musun? Ne demek inanmıyorum? Kalk otur şuraya. Gel buraya. Gel. Kalk giymişsin takım elbise makım elbise. Don Corleone misin nesini anlamadım ki. Değişik gözlük. Ne ayak lan? Lolik misin sen?
Sen kimsin?
Ben sana göstereceğim 3 gün boyunca kim olduğumu. Seni kaçırmamızı isteyen de bacanağın Ahmet. Arkasından çok konuşmuşsun. Kulağına gitmiş. Ey kafayı. Ey kafayı. Öyledir. Yere bak. Değişik değişik gözlükler giymiş. Dedi ki sağda solda yayıncılarla çok içli dışlı konuşuyor. Yengeme ayıp ediyor.
Cem'in kaçırılmasına vesile olan kişi benim. Duyuyoruz sağda solda arkamızdan konuşuyormuş. Bizim de elimiz kolumuz uzun kulağımıza geliyor. Dedik ki bir akıllansın, aklı başına gelsin, bir haline şükretsin. Şükret Game'in kapısını çalalım. Geldik, dedik ki Cem'i kaçırın. Haline şükretmesi gerekiyor. Sağda solda karılarla kızlarla geziyor, yiyor, içiyor, yayınlara giriyor, hediyeler atıyor. Doğmamış çocuğunun hakkını yiyor. Yazık kardeşim. Benim gül gibi baldızım var. Sen ona harcayacağın paraları, ona harcayacağın zamanı neden gidip el alemin kızlarıyla canlı yayınlarda hediyeler atarak yiyorsun? Utanmıyor musun? Seni bir güzel cezalandırsınlar da aklın başına gelsin. Sen görürsün oğlum.
Sen kimsin lan? Yengene ayıp ediyorsun. Daha yeni evlenmişsin gelmişsin. Adam gibi otur. 3 gün boyunca yarış. Göreceğiz bakalım. Zaten eşini de kaçırdık. Ona da sıra gelecek. Dur.
Onun büllüğü kopsun.
Lan küfür etme. Gel buraya. Otur yerine. Gel.
Bacanak dedik, bağrımıza bastık.
Dönünce artık hesaplaşırsınız aranızda. Bu ne ayak lan? Kafasında değişik değişik böyle renkler şey var. Tırnaklara bak. Sen ne ayaksın? Hayırdır? Bunlar ne? Bunları hemen çıkacak. Bu akşam siliyorsun bunları. Şimdi seni niye kaçırdığımızı merak ediyorsun. Bu yanındaki arkadaşım var ya. Onu kaçırdığımız zaman dedi ki madem böyle bir şükretme oyunu yapıyorsunuz. Bizim çok yakın bir arkadaşımız var dedi. Yani kısacası düşmanın hemen yanında. Sana o sebep oldu.
Madem beni kaçırdınız, Serap'ı da alın.
Dokunma, dokunma, otur. Otur geç yerine. Gel. Artık sonra aranızda hesaplaşırsınız. Sen Melis, seni de Mert Demir yüzünden kaçırdık.
Ne geldiyse başıma onun yüzünden geldi abi zaten.
Mert kaçırılınca konuşma, konuşma, ben söz vermeden konuşmayacaksın. Mert kaçırılınca dedi ki benim kız arkadaşım da çok fazla para harcıyor, gereksiz para harcıyor, haline şükretmiyor dedi. O yüzden seni de aldık. Artık siz de döndüğünüz zaman hesaplaşırsınız aranızda. Sen saman saçlı yoksa mısır koçanı mı? Ne bunlar ya? Bunlar değişik bir şey.
Saç.
Seni kaçırmamız da ablan Salih istedi. Sen de çok gereksiz para harcıyormuşsun. Haline şükretmiyormuşsun.
Yalan.
Ne demek yalan? Konuşma.
Yalan.
Söz hakkı vermeden konuşma.
Merhaba, ben Bıngılnaz. Şükret Game'in cezalandırıcı meleğiyim. Burada acıma yok. Çıktıktan sonra halinize şükredeceksiniz. Burası Şükret Game. Hiçbir şeye benzemez. Gaza geldim.
Ben Salih, Şeymoş'un ablasıyım. Şeyma'nın kaçırılmasına ben vesile oldum. Pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Akıllanacaksın. Biat edeceksin. Ben kimim öğreneceksin Şeymoş. Gidiyorsun, saçını taktırıyorsun. Eve geliyorsun, söküyorsun, bir daha taktırıyorsun. Gidiyorsun, tırnaklarını taktırıyorsun. Eve geliyorsun, dertten tasadan Allah sana bir cem vermişti, başka da dert vermemiş. Onları kırıyorsun, çıkarıyorsun. Verdiğin para boşa gidiyor, hiç haberin yok. Seni öyle bir hale getireceğim ki haline şükredeceksin.
Çamura battık abi.
Ne oldu? Sevdin herhalde.
<laughs>
Şimdi gençler, sizi karşı cinsten birisiyle eşleştireceğiz. Tamam hadi size izin veriyorum. Kendi eşinizi kendiniz seçin. Şöyle kenar köşeye gidin, köşe bir yerlere. Orada kendinize bir partner seçin. 3 gün boyunca o kişiyle yarışacaksınız. 3 günün sonunda eşleştiğiniz kişiyle birinci gelirseniz sizi 10.000 lira kişi başı cebinizde parayla ben geri götüreceğim. Kaybeden herkesin cebine 100 lira koyarım. Buradan ne haliniz varsa görün. Nasıl gidiyorsanız gidin. Şimdi size 5 dakika süre, gidin kendinize bir partner seçin.
Sen kimi seçiyorsun kardeşim? Şimdi önümüzde 3 tane kız var.
Ben Melis'i seçmek istiyorum.
Bunların kimileri çift.
Ne diyor? Ne diyorsun lan sen? Ne diyor birader?
Bu bir yarışma değil mi?
Ben bilmiyorum, ben tek geldim. Siz eşlerinizle gelmişsiniz buraya. Hepimiz kaçırıldık. Arkadaş da onu seçti. Sizin aranızda.
Ben dururken sen nasıl Melis'i seçiyorsun?
Bu bir yarışma.
Ne demek yarışma?
Yarışmada kazanmamız lazım. Ödül 10.000 lira.
İyi, ben o hatayı bir kere yaptım. Bir daha yapmıyorum o zaman. Ben de Mert'i seçiyorum.
Görüşeceğiz.
Para için birbirinizi satıyorsunuz lan resmen.
Görüşeceğiz.
Bu nasıl bir ilişki? Kardeşim anasını ağlatırız, rahat ol. Bunlar zaten birbirine düşmüş.
Aynen öyle.
Biz 10-10-20 alır yolumuza bakarız. Ama ilk önce burası neresi? Nereye düştük? Onu bir anlayalım. Kanka biz gel o zaman.
Tamam.
Bir proje çıkartalım. Bunlar da birbirini yesin burada.
Ben Cem'de okeyim. Zaten yanlış bir seçim yaptım. Senin yüzünden buradayım. O yüzden seninle oynamak istemiyorum.
Bu oyun bitiyor ama. Bu oyun bitiyor. Bitecek illa ki bitecek.
Bitince görüşeceğiz.
Bu oyun bittiğinde görüşeceğiz.
3 gün.
Bitince görüşeceğiz.
<laughs> Seninle ayrı görüşeceğim. <laughs> Seninle de ayrı görüşeceğim. İkinizle de görüşeceğim. Şu an değil ama. Şu an bir şey yapamıyorum.
Tamam. Gel buraya gel. Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne yap? Ben dururken, eşin dururken.
Hayat. Dur. %50 %50 şansımızı arttırdım şu anda.
Nasıl?
Melis'le benim kazanma oranım da var. Senin şu an Mert'le de kazanma oranın var. Ama ikimiz aynı anda olursak, çift olursak belki hiç kazanamayız.
Sana yazıklar olsun.
En kötü 10.000 liramız var.
Yazıklar olsun. Sana yazık. Sana hiçbir şey demiyorum.
Ben
Bırak çek elini. Çek.
Bana neden böyle yapıyorsun?
Şimdi beni dinle.
Tamam.
Bunlar sevgilileriyle kaçırılmış ama para için birbirlerini sattılar.
Evet.
Biz burada çok rahat bir şekilde ilerleriz. Önemli olan yarışmalarda birbirimizi anlayabilmek.
Kanka biz anlarız zaten.
Tamam çözeriz de şimdi.
Onlar zaten birbirine düştü.
Kanka bunlar kırmış. Hele bir tanesi takım elbiseyle gelmiş. Deli manyağa bak. Düğüne mi gidiyor, kaçırılıyor mu?
Pembe gözlü.
Adamı meclis toplantısından mı getirdiler? Saçma, anladın mı? Diğeri de zaten mor gözlük takmış. Ne olduğu belli değil. Gerek yok. Biz buradan her türlü yürürüz. Rahat olsa.
Birinci gün.
Halledeceğiz. 10'ar bin lirayı aldıktan sonra güzel bir tatile kaçarız. Bu aylarda çok güzel aylar.
Aynen öyle.
Rahat ol, halledeceğiz. Geçelim bakalım ne yapacak onlar.
Bu mu? Pembe mi yani? Bu oğlan yani he? Kurt kuşu geçirir ama <laughs> yedi yazı unutmaz. <laughs>
Şimdi madem partnerlerde karar kıldınız, yarışmayı size söylüyorum. İki erkeğin gözleri bağlanacak, partnerleri kızlar onları yönlendirecek. En sondan sizi başlatacağız. Aradaki engelleri aşacaksınız. En başta yerde duran topa kadar geleceksiniz. Topu alıp başladığınız noktaya geri döneceksiniz. Her türlü itiş, kakış serbest. İlk olarak Serap, Volkan, Cem, Melis siz kalıyorsunuz. Şeyma, Mert dışarı çıkıyor. Atın ikisini dışarı. Volkan ve Cem'in gözlerini kapatalım. Başlangıç noktasını alalım. Süre başlayınca kızlar yönlendirecek. Arkadaşlarımızı şöyle bir oldukları yerde bir güzel bir çevirelim. Bir güzel bir dengeleri bozulsun, yön kavramları yok olsun. Partnerlerinizin yönlendirmesiyle başlayacaksınız. 3, 2, 1, başla.
Sola dön, sola dön, sol, sol, sol. Düz, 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 düz.
Hızlı gel. Hızlı gel.
Komple düz, düz, düz.
Düz düz düz. Sağ yap biraz. Düz düz düz. Koş koş koş.
Devam, devam.
Düz düz, önünde hiçbir şey yok.
Sağ, sol, sol, sol.
Düz gel. Düz git, düz git.
Sol, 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 sol.
Sağ sola yap. Sol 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 sol.
Sağ, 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 sağ. Evet, dur sağa dön azıcık. Düz, düz, düz.
Kafasını çarptı ama ya.
Aşağı in, aşağı in.
Adam öldü burada ya.
Evet, biraz sol, biraz sol, biraz geri gel.
Önüne dön, sol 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 sol.
Evet. Tut.
Sağ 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 sağ. Sağ sağ dön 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 dön.
Düz, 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 düz. Düz, dön, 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 dön.
Dön dön dön.
Düz git, düz git, düz, düz, düz.
Dön dön. Yakala onu, dümdüz gel, dümdüz gel.
Düz, düz, düz. Koş, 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 koş.
Gel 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 gel, dümdüz gel.
Koş.
Düz gel, hiçbir şey yok önünde, koş.
Evet.
Bu elin kazananı Volkan. Adam harbi sakatlandı.
Ama günah.
Ben soru soracağım.
Azı gevşetseydin biraz.
Yarışmacıları bir güzel çevirin etraflarında oldukları yerde. Bir dengeleri bozulsun, bir yönleri şaşsın. Tamam, dur dur. 3, 2, 1, başla.
Sağa dön.
Mert dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz koş.
Sağ sağ sağ. Sağ. Düz.
Mert hayır, önüne dön, dümdüz koş, dümdüz koş, koş.
Sağ sağ biraz sağa dön. Düz. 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 Gel. Yürü.
Mert koşsana.
Yürü.
Mert koş, koş.
Sol sol sol.
Mert dümdüz koşsana.
Düz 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 düz. Sağ yap biraz.
Mert delirdin mi?
Biraz sol.
Ya dümdüz koşsana.
Biraz sol. Eğil. Eğil topu al.
Dümdüz.
Gel. Gel çeker.
Bak tam karşında, tam karşında.
Düz. Düz gel. Düz gel.
Mert al topu ondan, al topu ondan, al topu ondan.
Düz. Düz. Düz.
Al, al topu, al topu.
Düz gel. Düz.
Topu al, topu al, top.
Koş.
Koş, arkanda, arkanda gitti, gidecek.
Bu oyunun da kazananı Volkan oluyor.
Kardeş rahat ol.
Yarışmacı arkadaşları bir çevirelim oldukları yerde. Dur dur. Dur dur. 3, 2, 1, başla.
Cem arkana dön.
Sağına dön, dümdüz git, dümdüz koş, koş, yürü.
Düz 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 düz. Koş koş Cem koş.
Sol biraz solla, biraz solla.
Cem koş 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 koş. Düz gel. Düz gel. Cem düz gel.
Dümdüz git, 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 hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Gel. Gel. Gel.
Dümdüz git, dümdüz git.
Sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap.
Sağa git, sağa git, sağ, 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 sağ.
Sağ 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 sağ. Düz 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 düz.
Sağ, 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 sağ.
Koş Cem koş. Hiçbir şey yok.
Sağ, eğil, eğil, sağ, sağ, geri dön, geri dön.
Sola gel. Sola gel. Sola gel. Düz gel.
Arkanı dön.
Düz gel. Çabuk düz gel.
Git, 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 eğil.
Sağa dön sağa dön.
Heh, koş, geri koş, arkanı dön, arkanı dön.
Sağa dön. Arkadan topla.
Arkanı dön.
Topla arkadan arkadan.
Dön, yürü, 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 yürü.
Arkadan. Sola doğru. Sola doğru git. Sola doğru.
Biraz sağla.
Hayır hayır.
Evet, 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 işte bu, evet, koş. Önünde hiçbir şey yok. Önünde hiçbir şey yok.
Düz gibi geçtiler bize.
Hiçbir şey yok önünde.
Sezonun üstüne açtı.
Hadi, önünde hiçbir şey yok. Yürü. Gösterdin işte bu, işte bu.
Geldi geldi.
Hata yapmış güya. Yenermişsin güya.
Topun yerini son anda değiştiler.
Güya yenermişsin. Yenermişsin güya.
Ya karışmasana eşime.
Ya sus!
Karışma. Biz birlikteyiz, siz onlasın.
Hani seni seçince yenecekti? Hani
Sen onlasın,
Sus!
seni seçince yenecekti?
karışma.
Ne oldu?
Karışma.
Yenilince çıldırdı.
Karışma.
Şeyma susar mısın?
Şu an biz birlikteyiz. Siz gidin abi. Gidin karışmayın ya.
Bu oyunun kazananı Mert Demir oluyor.
<laughs> Enayiler.
Bugünkü puan durumuna baktığımız zaman Volkan Serap ikilisi 2 puanla birinci sırada. Mert Şeyma ikilisi 1 puanla ikinci sırada. Cem ve Melis ikilisi 0 puanla üçüncü sırada. Cezayı Cem ve Melis'e uygulayacağız. Kazananlar Volkan ve Serap Cem'e ağda yapacaklar bugün.
Lolik özüne dönersin.
Oyun adil bir oyundu. Kazanacağımızı söylemiştim. Beni seçseydi Cem böyle olmazdı. Gitti Melis'i seçti. O yüzden 0 puan aldı. O yüzden cezayı da bu akşam kendisi çekecek.
Şimdi oyun çok iyiydi. Biz zaten kazanacağımızı biliyorduk. Paraları yarı yarıya kırışacağız. Bu iki çift gelmiş buraya, birbirlerine düştüler zaten. Biz de aradan sıyrıldık. Biz her türlü kazanırız yani. Onların kazanma şansları yok bir kere. Cem de getirdi beni buraya. Al işte şimdi ceza yapacak yani. Ben gidiyorum keke.
Sanırım Serap'ı buraya getirdiğim için Allah'ımdan buldum. Kafamı vurdum bugün ağaca. Gerçekten çok acıyor şu an. Melis'le iyi bir çiftiz aslında. Mert Demir'le biraz tartışsak da Şeyma'yla da sanırım dönünce ayrılacağız gibi geliyor bana. Önümüzde iki yarışmamız daha var. Biz bunu alacağız Melis'le. Biz bu yarışmayı alacağız ve 10.000 lira büyük ödül bizim olacak. Sanırım ödül alınca da para boşanma davasına gidecek. Avukata vereceğiz gibi geliyor. Şeyma ile aramız bayağı bozuldu. Onun bakışlarından anlıyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Ben Melis'e güveniyorum. Melis bana güveniyor bu yarışmada. İyi bir ekip olduk onunla. Her ne kadar Mert Demir'le aramızda bir husumet oluşmuş olsa da tatlıya bağlarız diye düşünüyorum. Sonucunu Allah bilir.
Öncelikle beni kaçıran arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bazı insanların gerçek yüzünü görmüş oldum. İlk başta kızmıştım ama şimdi kızmıyorum. Ha, ahtım var. Öncelikle o beni kaçıran maskeli bir adam var ya, maskeli bir adam. Ondan sonra oynayacağım. Daha sonra hedefimde bu oğlan var bir tane, şu pembe gözlüklü, <laughs> pembe gözlüklü. Onu da ayrı oynayacağım. Az kaldı. Pembe gözlük takmış. Ya gözlük budur ya. Bu yani bu. Bunu tak, canımı ye. Takmışsın pembe gözlüğü. Orada oynuyorsun ha. Şu an benim umurumda değil yani, yarışmaymış, kazanmışım, kaybetmişim. Para da umurumda değil. Benim tek derdim şu yarışma bitsin. Ben buradan çıkayım. Çıktıktan sonra da oh, liste var. Halinde liste yok. Ama buraya kazıdım ya. Hepsini tek tek indireceğim. Boşuna demiyorum. Her akşamın bir sabahı vardır. Her akşamın bir sabahı vardır. <laughs>
Arkadaşlar biz bu yarışmaya isteyerek katılmadık. Bize bir kumpas düzenlendi. Lakin buraya geldiğimde bizi güzel dövdüler. Hakkını yiyemem. Helali var. Güzel dövdüler. Biliyorsunuz tombik bir insanım. Ponçik bedenim alışık değil böyle. Hızlı hareket çarçurt onlara aç kalmaya, lahmacunsuz bir hayat düşünemiyorum. Bir gün bana yemek vermediler. O yüzden moralim çok bozuktu ama Allah razı olsun bugün güzel bir lahmacun yiyeceğim gibi. Çünkü ben kazandım. Böyle bol acılı bir 3 tane falan. 3 değil 4. 5 tane falan yerim. Kazandık. Arkadaşlar eşlerini değiştirdi. Yarışma uğruna. 10.000 lira için. Oğlum gerek yok lan, 10.000 lira ben veririm lan, dert etmeyin oğlum. Vallahi dert etmeyin. Gerek yok. Eşlerini değiştirdiler. Birisi kafasını vurdu. Pembe gözlükle gelmiş. Bacağını ada yiyecek şimdi. Diğeri meclis üye toplantısından mı geldi, ne olduğu belli değil. Arabim ayaklarında eline tespihle dolanıyor. Takım elbise giymiş. Hepsinin içinden geçeceğimi düşünüyorum. Bugün de gördünüz. Daha da göreceksiniz. Bunlar fragmandı.
Öncelikle Cem'in beni seçmesiyle büyük bir kaos ortamı yaratıldı. Çünkü Mert çok sinirli bir adam. Şeyma da aşırı kıskançmış. Zaten niye bu kadar kıskandığını bilmiyorum ama herhalde boyundan posundan olması lazım. Cem zaten benimle iyi bir ikili olacağını düşündü çünkü bendeki o savaşma gücünü aldı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sürekli bir kavga, sürekli bir itiş Kış. Yani hiç hoşlandığım şeyler değil. Diğer kız zaten kendini bir şey zannediyor. Bir tane oyun kazandı diye hemen bir havalara girdi falan ama boş yani. Gerek yok böyle şeylere. O yüzden kimse kendini bir şey zannetmesin. Bu bittikten sonra kesinlikle benim korumaya alınmam lazım. Çünkü Mert Demir gerçekten çok sıkıntılı bir adam. Sürekli bir gözle tehdit ediyor. Bu hoş değil. İnşallah biz alacağız ödülü. O zamandan sonra artık Şeyma ile boşanırlar mı ne yaparlar bilemem. Beni alakadar etmiyor. İkisinin en son gece uyurken ayakkabılarını alıp havuza attım.
5 tane acılı hakiki bir lahmacun yedim. Böyle bol soğanlı, bol limonlu.
Bodrum kata kaçtım ki beni görmesin, yakalamasın, bilmesin, duymasın.
Bu ne bu?
Bir tane ayı boğan koymuşlar. Bir tane pembe gözlüklü birini koymuşlar. Karşımda oynuyorlar. Kardeşim ben bunlarla muhatap olmam ki. Benim dengim değiller.